Nefsin çalışma mekanizması nedir biliyor musun Subhan? Bir hikayeyle anlatayım bak. Bir tane adam berbere gidiyor abiler. Berberde oturuyor, muhabbet ediyorlar. İşte berber başlamış saçını kesmeye. Oradan bir tane çocuk geçiyor Erdem abi. Berber diyor ki bak diyor bu akılsız çocuğa bak şimdi ne yapacağım. Gidiyor çocuğa bir yüz lira uzatıyor, bir de yirmi lira uzatıyor. Çocuk böyle bön bön bakıyor bakıyor bakıyor, yirmi lirayı alıyor gidiyor. Sonra berber bir kahkaha atıyor Günay abi. Sonra dönüyor saçını kestiği adama diyor ki görüyor musun akılsız çocuğu? Her gün böyle geliyor geçiyor buradan yüz lira uzatıyorum, yirmi lira uzatıyorum. yüz lirayı da yirmi lirayı seçiyor gidiyor. Sonra adam tıraş bittikten sonra mahalleye çıkıyor ve o çocuğu görüyor. Oturuyor çocuk orada. Gidiyor çocuğa soruyor. Diyor ki ya sen niye yüz lirayı seçmiyorsun da yirmi lirayı seçiyorsun? Manyak mısın? Çocuğun cevabı çok hoş. Zeki bir şekilde gözünü kaldırıyor ve diyor ki yüz lirayı alırsam oyun biter. Küçük küçük alayım ama her gün bana bu oyunu oynuyor. Küçük küçük alayım en azından oyun bitmesin. Sürekli bu parayı alayım. Nefsin çalışma mekanizması tam da böyledir. Seni bir anda imansız etmez. Seni bir anda Allah'ı inkar etmeye zorlamaz. Ahireti inkar etmeye zorlamaz. Ne yapar? Küçük küçük. Başta bir günaha baktırır. Sonra o günahı sevdirir. Sonra o günaha düşürür. Sonra o günaha müptela eder, kurtulamazsın. Abi kurtulamıyorum. E kurtulamazsın kardeş. O günaha, o deliğe düştüysen eğer, tövbe de etmediysen eğer Allah muhafaza o iman o kalpten çıkar. Allah muhafaza.